Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arızalı dikme desteğinin belirtileri hakkında konuşacağım. Dikme desteği, bir yapının dikey yüklerini taşıyan önemli bir yapısal elemandır. Arızalı bir dikme desteği, yapının bütünlüğünü ve güvenliğini tehlikeye atabilir. Bu videoda, arızalı bir dikme desteğinin en yaygın on belirtisini inceleyeceğiz. Bu belirtileri tespit ederek, yapısal hasarın erken aşamalarında önlem alabilir ve daha büyük sorunların ortaya çıkmasını önleyebilirsiniz. Videoda ayrıca arızalı bir dikme desteğinin nedenlerini ve nasıl onarılabileceğini de ele alacağız. Bu bilgiler, ev sahiplerinin, müteahhitlerin ve mühendislerin yapısal sorunları tespit etmelerine ve gidermelerine yardımcı olacaktır. Umarım bu video, arızalı dikme desteği hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olur. Herhangi bir sorunuz varsa, lütfen yorum bölümünde bana bildirin. Bir takviye desteği, aracınızın süspansiyon sisteminin önemli bir parçasıdır. Tekerleklerinizi yerinde tutmaya ve aracınızın düzgün bir şekilde yol tutmasını sağlamaya yardımcı olur. Ancak takviye desteği zamanla aşınabilir veya hasar görebilir. Bu olduğunda aracınızın yol tutusunu ve güvenliğini etkileyebilir. Bu videoda arızalı bir takviye desteğinin belirtilerini ele alacağız. Bu belirtileri fark ederseniz, aracınızı en kısa sürede bir tamirciye götürmeniz önemlidir. Arızalı bir takviye desteğinin en yaygın belirtilerinden biri, sürüş sırasında tuhaf sürtünme seslerinin duyulmasıdır. Bu sesler, takviye desteğinin aşınması veya hasar görmesi nedeniyle tekerleklerin süspansiyon bileşenlerine sürtünmesinden kaynaklanabilir. Sürtünme sesleri genellikle düşük hızlarda veya virajlarda daha belirgindir. Arızalı bir takviye desteği, lastiklerinizin dengesiz bir şekilde aşınmasına da neden olabilir. Bunun nedeni, takviye desteğinin tekerleklerin düzgün bir şekilde hizalanmasını sağlamamasıdır. Sonuç olarak, lastiklerinizin bir tarafı diğerinden daha fazla aşınabilir. Lastiklerinizde dengesiz aşınma fark ederseniz, bu arızalı bir takviye desteğinin işareti olabilir. Arızalı bir takviye desteği, aracınızda aşırı titreşime de neden olabilir. Bu titreşimler, takviye desteğinin tekerleklerin düzgün bir şekilde dönmesini sağlamaması nedeniyle oluşabilir. Titreşimler genellikle yüksek hızlarda daha belirgindir. Arızalı bir takviye desteği, direksiyon sorunlarına da neden olabilir. Bunun nedeni, takviye desteğinin tekerleklerin düzgün bir şekilde hizalanmasını sağlamamasıdır.
Sonuç olarak, direksiyonunuzun ağır veya gevşek hissettirebilir veya aracınızın düz bir çizgide gitmesi zor olabilir. Arızalı bir takviye desteğinin bir başka işareti de korozyondur. Korozyon, takviye desteğinin metal parçalarının paslanması nedeniyle oluşabilir. Korozyon, takviye desteğinin zayıflamasına ve kırılmasına neden olabilir. Takviye desteğinizde korozyon fark ederseniz, en kısa sürede değiştirilmesi gerekir. Takviye desteği, kauçuk bir burçla çevrilidir. Bu burç, takviye desteğinin titreşimleri emmesine yardımcı olur. Ancak, burç zamanla aşınabilir veya hasar görebilir. Bu olduğunda, takviye desteği düzgün bir şekilde çalışmayabilir. Takviye desteğinizin kauçuk burcunda aşınma veya hasar fark ederseniz, değiştirilmesi gerekir. Arızalı bir takviye desteğinin bir başka işareti de aşırı harekettir. Bu takviye desteğinin tekerleklerin çok fazla hareket etmesine izin vermesi nedeniyle oluşabilir. Aşırı hareket, aracınızın yol tutusunu ve güvenliğini etkileyebilir. Takviye desteğinizde aşırı hareket fark ederseniz, en kısa sürede değiştirilmesi gerekir. Bunlar, arızalı bir takviye desteğinin en yaygın belirtileridir. Bu belirtilerden herhangi birini fark ederseniz, aracınızı en kısa sürede bir tamirciye götürmeniz önemlidir. Arızalı bir takviye desteğiyle sürüş yapmak tehlikeli olabilir, bu nedenle sorunun en kısa sürede giderilmesi önemlidir. Direksiyon takozları, süspansiyon sisteminin önemli bir parçasıdır ve aracınızın yol tutusunu ve dengesini etkiler. Aşınmış ara parçalar, direksiyon takozlarının düzgün çalışmasını engelleyebilir ve çeşitli sorunlara yol açabilir. Aşınmış ara parçalarının belirtileri şunlardır: Direksiyon titreşimi, aracınızın direksiyonu, özellikle yüksek hızlarda titriyorsa, bu aşınmış ara parçalarının bir işareti olabilir. Direksiyon tepkisizliği, direksiyonunuzun tepkisiz olması, aracınızın yol tutusunu ve dengesini etkileyebilir. Gurultulu direksiyon, direksiyonu çevirirken gurultu duyuyorsanız, bu aşınmış ara parçalarının bir işareti olabilir. Aşırı lastik aşınması, aşınmış ara parçaları, lastiklerin düzensiz aşınmasına neden olabilir. Direksiyon takozlarının arızalanmasına çeşitli faktörler neden olabilir. Bunlar şunlardır: asınma ve yıpranma, direksiyon takozları zamanla aşınır ve yıpranır. Kötü yol koşulları, kötü yol koşulları, direksiyon takozlarına aşırı yük bindirebilir. Aşırı yük, aracınızı aşırı yüklemek, direksiyon takozlarına aşırı yük bindirebilir. Yanlış montaj, direksiyon takozlarının yanlış montajı, arızalanmalarına neden olabilir.
Yeni bir direksiyon takozunda aranacak özellikler şunlardır: Kaliteli malzeme, direksiyon takozları, dayanıklı ve uzun omurlu malzemelerden yapılmalıdır. Doğru boyut, direksiyon takozları, aracınızın modeline uygun boyutlarda olmalıdır. Uygun montaj, direksiyon takozları, aracınıza uygun şekilde monte edilmelidir. Direksiyon takozlarının değiştirilmesi, deneyimli bir mekanik tarafından yapılmalıdır. Direksiyon takozlarını değiştirmek için gereken adımlar şunlardır. Aracı düz bir zemine park edin ve el frenini çekin. Tekerlekleri sabitlemek için tekerlek takozları kullanın. Direksiyon takozlarına erişmek için tekerlekleri ve fren kaliperlerini sokun. Eski direksiyon takozlarını sokun. Yeni direksiyon takozlarını takın. Tekerlekleri ve fren kaliperlerini tekrar takın. Tekerlekleri sıkın. Aracı test edin. Direksiyon takozlarının kalitesi, aracınızın performansını ve güvenliğini etkiler. Kaliteli direksiyon takozları, daha uzun omurlu ve daha güvenlidir. Direksiyon takozlarının değişimi, aracınızın modeline ve işçilik maliyetlerine bağlı olarak değişebilir. Genellikle direksiyon takozlarının değişimi iki yüz Türk Lirası ile beş yüz Türk Lirası arasında değişmektedir. Direksiyon takozları, çeşitli süspansiyon konfigürasyonlarında kullanılır. En yaygın süspansiyon konfigürasyonları şunlardır. MacPherson gergi kolu, bu konfigürasyon, kogu önden çekişli araçlarda kullanılır. Çift salıncaklı, bu konfigürasyon, kogu arkadan çekişli araçlarda kullanılır. Jog bağlantılı, bu konfigürasyon, birçok performans ve lüks araçlarda kullanılır. Direksiyon takozlarının konfigürasyonu, aracınızın yol tutusunu ve dengesini etkiler.